Baba, televizyonda izlediklerimizden sonra Kudüs için ne yapacağımı bilmiyorum. Günlerdir bunu düşünüyorum. Lütfen bana yardım et.
Oğlum, aklına takılan bu durumu anlıyorum. Sosyal medyayı verimli kullanabilirsek, dünya üzerinde Kudüs'te yapılan zulmü duymayan kimse kalmaz ve bir diriliş hareketi başlatabiliriz.
Baba, sosyal medyada başlattığımız Kudüs kampanyası gitgide yayılıyor. Tüm dünya, tüm Müslüman ülkeleri Kudüs'ü konuşmaya başladı.
Merhaba, ben Mısır'dan Ahmet. Kudüs özgür olsun, tüm dünya özgür olsun.
Ben Libya'dan Fatma. Kudüs'teki zulüm özgürlüğe ve barışa dönüşsün.
Merhaba, ben Neziha, Türkiyeliyim. Kudüs'te özgürlüğü Rabbimden niyaz ederim.
Ben Lübnan'dan Ramazan. Kudüs bizim emanetimizdir. Kudüs'e sahip çıkalım.
Ben Afrika'dan Çigongo. Kudüs bizim kırmızı çizgimizdir. Kudüs'e sahip çıkalım.
Başardık babacığım. Artık tüm dünya Kudüs için ne yapabiliriz diye konuşuyor.
Evet oğlum. Üstelik katılmış olduğunuz hashtag sayesinde Müslümanlar Kudüs'ü sosyal medyadan çok daha yakın takip edebilecek. Elinize sağlık.